Şimdi efendim neye ibadet ediyoruz? İnandığımız şeye. İnandığımız şeyin içinde ne vardı? Yapacaklarımızdan hesaba çekileceğimiz vel ba'su ba'del mevt. Ölümden sonra dirilme. Allah ne soracak? Yaptığın her şeyi soracak. Zerre kadar hayır yapsan onun karşılığını sana vereceğim. Ayet. Bu hayır olsa mükafat, şer olsa ceza. Şimdi e, diyebilir misin ki e, benim dünya hayatımda ibadet etkili olmaz? Bu akaide, bu inanca sahip olan insan bütün hayatını dirlik ve düzenlik içinde sürdürür. Dirlik ve düzen, hesap kitap içinde. Yani yanlış yapmayayım, harama gitmeyeyim, haram işlemeyeyim. Kerahattan dahi Müslüman uzaklaşmaya çalışır. Bu olunca ne olur? Senin hukukuna kimse tecavüz etmez. Benim hukukumla kimse oynamaz. Can, mal, namus, din ve vicdan emniyetine, hürriyetine kimse dokunmaz. Niye? Bilir ki Müslüman bunlar suçtur. Bunlara dokundu mu elin de yanar, dilin de yanar. Şimdi düşün, herkesin birbirinden emin olduğu ki bu noktaya seni e, ameller getiriyor ya. İtikadın öyle bir muameleyi sana emrettiriyor, öyle noktaya taşıyor seni ki hiç kimseyi incitmiyorsun. Her şeyin hesabını yapıyorsun. Her şeyin hukukuna uymaya çalışıyorsun. Ve her an kontrol ve murakabe altında olduğunu bilen sen onun rızasını kazanmaya, kalp yoluyla ona rihlet etmeye, miraç etmeye karar veriyorsun ve bu yola çıkıyorsun. Şimdi senin gibi olan insanların vücuda getirdiği bir topluluğu düşün. Bir cemiyeti düşün. Bir memleketi düşün. Bir mahalleyi düşün. Orada hırsızlık olmaz, orada yolsuzluk olmaz, orada cinayet olmaz, orada yalan olmaz, orada rüşvet olmaz, orada aldatma olmaz, orada kumar olmaz, orada zina olmaz. Orada Allah'ın yasak kıldığı hiçbir şey olmaz. Niye? Amelin düzgündür, kalbin Allah'a rabıtalıdır. Yapacağının hesabını çok iyi bilirsin, verileceğini bilirsin. Ben bu dünyaya boşu boşuna gelmiş değilim. Eyahsebul insan en yutreke süda. Başıboş yaratılmadı. Ve bir hesap ücretsin, hesap vereceksin. Bu akaid ile efendim mahallelerimiz, evlerimiz cennet bahçelerinden bir bahçe olur diyoruz efendim.